Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Mercimek köftesini aldık kesin değil mi? Bir şey unutmadık.
Ay aman. Anne güldünüz ya sabahtan beri annen de sende ne var? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Tamam bir sakin olur musun? Ben sana gülmüyorum. Kendime gülüyorum şu an. Tolga Tuna'nın elinde börek ve sarmayla gezmesine gülüyorum.
Bak ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Tam böyle diyorum ki galiba ben bu adama alışmaya başlıyorum ya. Galiba bu iyi bir adam diyorum.
Hı. Diyor musun sahi?
Tabii ki diyorum. Sonra ama sen pat diye kendinden böyle Tolga Tuna diye bahsediyorsun. Sonra ben uyanıyorum ve gerçek hayata dönüyorum yani.
Tamam da Tolga Tuna'yım ben yani. Bu gerçeği inkar mı edeyim mesela?
Ah.
Halka mal olmuş bir starım ben. Ne yapayım?
Ay hiçbir şey yapma Tolga. Şu an hiçbir şey yapma. Sadece zile bas ve sus lütfen. Adam kendinden halka mal olmuş diye bahsediyor ya. Hadi bas.
Tamam ya. Münevver Orhan yazıyor bayağı. Yani adam bu yaşta hala annesiyle yaşıyor ya. Çok garip.
Ne var canım? Ben de öyle yapıyorum. Sen de öyle yapıyorsun.
Aslında aynı şey mi bizimki yani şimdi? Bir garip geldi adamın öyle yaşaması işte. Neyse tamam.
Aa, Tolga Tuna.
Merhabalar işte. Halka mal olmuş star olmak böyle bir şey.
Hı hı.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim sarı olan, iyiyim.
Bu arada arkadaşım da...
Aa, Asya kızımızı tanımaz olur muyum ya?
<laughs> Tabii.
<laughs> Öpeyim teyzeciğim. Ay.
Sağ ol yavrum. Hadi geçin, geçin, geçin.
Buyurun, buyurun.
Sefa, bak kimler geldi oğlum.
Sağ ol teyzeciğim.
Sefa, oğlum hadi gel, misafirlerimiz var. Ay çocuklar niye zahmet ettiniz yavrum ya? Hadi oturun buyurun, buyurun yavrum.
Ah olur mu olur mu? Hepsini annem Sefa Hoca için elleriyle yaptı.
Tabii.
Ah canım benim, sağ olsun.
Ya.
Hocam?
Siz, yine siz.
Desin.
Oğlum misafir böyle mi karşılanır? Ay üstünü de değişmemişsin sen.
Yok, Münevver anneciğim olur mu öyle şey? Sefa hocamın misafir olmak bizim için bir şeref.
Tabii.
Problem yok. Bir hocamın misafiri olmak.
Bunlar ne? Rüşvet mi?
Yo.
Sefa, oğlum sen bana demez miydin? Bu kadar senaristlik yapıyorum, hiçbir oyuncu aramaz sormaz diye bana. E bak, canlı kanlı Tolga Tuna evimize gelmiş. Kızcağızımla birlikte. Dün gece de hep birlikte kulübe falan gitmişsiniz.
Tabii tabii gezdik.
Tamam anne, haklısın.
Hı, canım benim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz böyle her gün görüşecek miyiz?
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Siz şimdi onu böyle surat astığına falan aldanmayın yavrum.
Estağfurullah.
Tolga Tuna oynayacağını duyduğu an şu salonda robot dansı yaptı sevinçten. Öyle değil mi?
Hocam, robot dansı. Severim. Ben de iyiyimdir. İyiyimdir.
<laughs> Canım benim, senin iyi olmadığın hiçbir şey yok ki.
<laughs> Yok zaten.
Yok. <laughs> Yok tabii.
Bak Asya'nın annesi kendi elleriyle yapıp göndermiş sağ olsun.
Gerçekten mi?
Evet, benim annem yaptı. Çok güzel yapar ikisini de. Ya biz çok severiz, severek yeriz. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Ben de çok severim.
O zaman ben bir çay demleyeyim çocuklar size. Hep birlikte içelim.
Ay
Hadi
Lütfen teyzeciğim, çok sağ olun.
sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hocam, tadına bakmayacak mısınız?
Bakacağım. Bakacağım tabii. Zahmet edip getirmişsiniz buraya kadar. Ama niye geldiğinizi biliyorum. Dün gece cevabımı verdim ve kesin. Niye taciz ediyorsunuz ya? Bir de çıkıp eve geliyorsunuz. Zahmet etmişsiniz. Annenize hürmetlerimi iletin.
İletirim seve seve tabii ki.
Hocam, ne oldu? İyi misiniz?
<laughs> Nasıl?
Bu muazzam bir şey.
Ya.
Ya, aynen öyle. Ben de yediğimde böyle olmuştum.
Çok güzel.
Şerif annem çok güzel yapıyor.
Çok.
Bu nasıl bir asma yaprağı? Bir dakika.
Bizim köyden getirtiyor annem bunu. Tamamen organik tabii, oranın havası, suyu bir başka, değil mi?
Şu yaprağa bakar mısınız? Ben organiyim diye bağırıyor.
Evet. Zar gibi.
İşte iş yaprak seçiminde başlıyor hocam.
Evet.
Kesinlikle şu yaprağa bakar mısınız? Bir hikayesi var.
Bu sarma, sarmanın gelebileceği son nokta. Muazzam. Ama yaprakta bitmiyor iş. Annenizin elinde ben var mı?
<laughs> Tabii elinde ben olan çok güzel yemek.
Var. Evet.
Evet, ondan.
Öyle derler, öyle derler.
Var bir sürü olmaz mı?
Ya hocam ya. Sizin komedi kaleminiz çok kuvvetli. Ben her yerde söylerim yani. Yüzünüz burada diye söylemiyorum. Bakın. Siz rom-comların kralısınız hocam. Aşk girdabı sizsiz bir hiç. Aşk girdabı demek Sefa Orhan demek.
Aynen.
Hocam gelin Bahri abi arayalım. Biz işimizi yapıyoruz diyelim. Sarmamızı yiyelim, dizimizi çekelim.
Tabii.
Hadi hocam. Kırmayın bizi ya lütfen.
Arkadaşlar, yani sarma gerçekten muazzam.
Evet çok iyi.
Annenize hürmetlerimi mutlaka iletin. Mutlaka. Ama,
Ama hiç gerek yok hocam. Ama kelimesini hiç şey yapmayalım. Lütfen.
evet. Ama.
Ama
Arkadaşlar dün gece biz konuşmadık bu konuyu. Sarma börek çok güzel ama fikirlerim bunlarla değişir mi arkadaşlar? Kararım kesin. Yazmayacağım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu içinde bulunduğunuz durumu var ya, bir senarist olarak kaleme alsam ki yazmam. Diyelim ki yazdım. İlk okumada silip atarım. Neden?
Neden?
Çünkü çözüm yolunuz yanlış. Benim sorunum başka, sizin getirdiğiniz çözüm başka. Doğru mu?
Yani.
doğru.
Bakın, benim gastronomiye karşı bir hobim olsa diyelim, dünyanın en iyi sarmasını arıyor olsam,
Aramıyor musunuz?
hayır aramıyorum.
Aramıyorsunuz peki.
Aramıyorum.
Diyelim ki arıyor olsam, bu sahnede ikna olurum ben. Ama öyle bir durum yok.
Yok.
Öyle bir durum yok. Bakın hem sarma yiyip hem de size hayır diyebilirim. Hı. Hayır. Senaryo yazmayacağım. Hayır, yazmayacağım.
Hocam bir sakin olalım. Şimdi böyle fevri davranmayalım. Sözcüklerle anlaşalım. Siz sözel bir insansınız. Bir yazarsınız neticede. Biz konuşarak hallederiz bu işi.
Sayısalcıyım ben. Hep de sayısalcı oldum. Bu bir. İki, kararım kesin.
Kesin.